Allah Allah. Tamam senin de anlayayım. Hadi derslerimi bitireceğim, okulum bitsin gitsin diyorsun ama... Yani okul bitti oğlum ya.
E tamam oğlum, ne seni tutan mı vardı? Sen takılsaydın işte.
Oğlum şu tipime bakar mısın benim? Hayır bir kendine bak, bana bak ya. Sen benim yanımda olmalısın ki karizmandan sebeplenin Yusuf'um ya. Yusuf ben çok kilo aldım oğlum ya. Şu halime baksana benim ya. Ben sen olmadan yapamam oğlum.
Oğlum tamam. Dur. Ürkütücü. Hüzünlü ve ürkütücü.
Anlamadım.
Vivaldi ve Jerusalem. Kudüs'ün acı çeken kızları.
Sever misin?
Kızlarım.
Tabii ki Jerusalem'i. Yani Kudüs'ün kızlarını sevmenden bana ne?
Yok, ben Vivaldi'yi bu kadar güzel çalan kızlardan bahsetmiştim.
Yusuf. Oğlum biriniz ne konuştuğunuzu anlatsın ya.
Arkadaşın esere bayağı hakim. Akşama genel prova var. İstiyorsan gel. Yani işiniz yoksa gelin.
Sen de çalıyorsun herhalde.
Evet, yarın da konser var.
Bu akşam bizim antrenman var. Ama yarınki konsere kesin gelirim.
Tamam.
Bu arada sabah fırsatımız olmadı Yusuf ben. Eğer adımı unutacak olursan kolyene bakarsın.
Yağmur bende. Sen de benim adımı unutacak olursan sabahki Yağmur'u hatırlarsın.
<laughs> Tamam.
Sabah mı? Ne sabah ya?
Antrenman dediniz, sporcu musunuz?
Biz aslında hukuk okuyoruz ama yan dal olarak Kırkpınar güreşlerine hazırlanıyoruz.
<laughs> Kırkpınar mı?
Tabii.
Ya sende hiç güreş tipi yok da.
Yok ya, bakma ben göründüğünden daha kuvvetliyim. Ya zaten kahraman da gördüğün gibi.
Öyle olsun.
Bu arada ben numaranı alabilir miyim? Yarın konser için lazım olacak da.
Tabii, tabii vereyim.
Şuradan.
O zaman görüşürüz yarın.
Görüşürüz.